Her şeyin olduğu gibi kalmasını istiyorsak, her şeyi değiştirmeliyiz. Hastalıkların bedeni hararetle bombardımana tutması gibi, delilik de insanın kendini yeniden emniyete aldığı hayati bir geri çekilme şekli olabilir mi? Mantıklı bir delilik mi? Bir keresinde birisi bana kanser hücresinin tek bir iş yaptığını söylemişti. Yayılmak. Delilik de kansere benziyordu sanki. Düşünceler öyle bir yayılıyordu ki, kafatasının içindeki beyinde kalmıyor, tüm vücuda, uzuvlara, organlara kadar yayılıyor kimisinde. Düşünce, öyle bildiğiniz düşünce değil. Çok derin düşünen insanlar vardır ama çok derin düşünen. Beyin hücrelerinde başlayan her şey, ayak parmak ucuna kadar sirayet eder. Kalbinin ritmi değişir, kan basıncı değişir, ciğerlerinin titreşimi değişir. Böbrek üstü bezleri bir başka salgılar hormonu. Kasları kasılır ya da gevşer. Hakikaten düşünmenin dibini bulan biri zirvesini de görür. Düşünce hem tüm benliğinde hem de bedeninde yayılır. Kendini de aşar. Dolanıklıkla başkalarını da titreştirir. Amacı hayvanlar gibi sadece hayatta kalmak olmayan insan, bir düşünmeye başladı mı, güdüleriyle hareket eden yaşam sevdalısı bir canlıdan öte, varoluşun nedeninin de hayatın da ötesine geçer. Sebep-sonuç ilişkisini yıkar bazıları. Sebep sonuçlara kafayı takar. Ya da sonuç alamadığı sebeplere. İşte delilik böyle başlar. Yoksa delilik ailede ya da toplumda hayasızca hareketler yaparak çevresini rahatsız eden tipler değildir. Onun psikolojisi bozuk deyip her türlü terbiyesizliği meşrulaştıranlar yüzünden insanın huzurunu kaçıran serserilere de deli diyorlar. Oysa gerçek deli bu değildir. Deli bir bakıma huzuru bulandır. Hatta huzur bile verir. Evet doğru. Delilik gidip gelen bir şeydir. Ama bu onu tutarsız yapmaz. Aksine kimsenin yapamadığını yapıyordur. Herkes sabitken çoğu ona öğretilen hayatın haber bültenlerinin popüler kültürün içinde sabit kalmışken, o olduğu yerden de kendinden de gidip gelebilir. İster dünyevi olur, ister kendiyi.
Yani bu arada kendi lafını ben buldum aslında. Daha önce kullanan olduğunu sanmıyorum. Bencillik olarak da tercüme edilmesin lütfen. Kendiyi şu anlama geliyor. Yani madem ben buldum, kendi sözlüğümdeki karşılığını da söyleyeyim. Kendiyi, kendi alemi ve alemlerinde olabilen kişi manasında. Özgür irade de bir yanılsamadan ibarettir. Belki evet, eylemlerimize beynimizin kimyasal bileşimi karar verir. Bu bileşimde kimin kiminle çocuk yapmayı seçtiği de belirlenir. Tabii o seçimde bu insanların beyin kimyasıyla yapılır. Bu böyle devam eder. Bu mantıkla her şeyi büyük patlamaya kadar geri götürebilirsiniz. Mesela bu programı size hazırlamam ve şu an aklımdan geçenler bile bu zincire dahildir. İşte o yüzden düşünceleri beyninden aşan, tüm dünya ve alemle bağlantı kuran bazı insanları toplumda eşit göremeyiz. Hak hukuk konusunda eşit olsak da bazı insanlar özeldir. Hepimiz eşitiz demekle birbirimizin hakkını yiyoruz aslında. Bundandır zaman kaybı olan tartışmalarda sen benim dengim misin çıkışları. Bazı sıradan insanlar iz bırakmak istemezler. Çünkü o izler kim olduğunun inkar edilemez bir kanıtı oluyor. Tamamen yok olacağını bilmek isterler. Onlar ailelerinde, dostlarının arasında da sıradandır. Umursamadığı insanlara sırf sessizliği bozmak için öylesine sarf ettiği sözler yerine sevdiklerine söylemesi gereken onca sözü söylemezler. Sevgili anlayıcılar, burada araya girip kaydı bölüyorum ama dinlemeye kaldığı yerden hemen devam edeceksiniz. Bağımsız ve sponsorsuz yayınlarıma ayırdığım zaman ve emek için YouTube'un katıl butonuyla ücretli üyeliklerinizi bekliyorum. Annemin plaklarına aylık destek seçeneklerinden bütçenize uygun olanıyla özel üye olabilirsiniz ya da süper teşekkür satın alarak bir seferlik destekte de bulunabilirsiniz. Annemin plaklarının bir nevi fahri sponsoru olan anlayıcılarımın adları, Videocast bölümlerimin ortasında ve sonunda jenerikte yazıyor olacak. Üye olduğunuz süre boyunca yayınladığım bölümlerde adlarınız hatıra olarak kalacak. Diğer ayrıcalıkları ve ayrıntıları YouTube katıl butonunun altında inceleyebilirsiniz. Çalışmalarımı sürdürebilmem için göstermiş olduğunuz ilgiye yeniden teşekkür ederim. Şimdi dinlediğiniz bölümün sihrini çok da bozmadan sizi kaydın devamıyla baş başa bırakıyorum. Eksik olmayın.
Annemin plakları.
Kaç baba oğluna iltifat eder? Kaç evlat annesine hala iltifat ediyor? Hemcinsiniz olan dostunuzu yüzüne karşı eleştirdiğiniz kadar onun ne kadar kıymetli olduğunu da söylüyor musunuz? Yoksa popüler kültürdeki gibi sadece aynada kendinize mi söylüyorsunuz? Sen değerlisin, tamam mı, sen biriciksin, sen çok değerlisin diye. Kendinize mi güzelleme yapıyorsunuz sadece? Bu bana çok absürt geliyor biliyor musunuz? Denetimli serbestlik gibi hani. Her gün karakola gidip imza atılıyor ya. Her gün kendine sen değerlisin, sen özelsin, senden başka yok, sen biriciksin demek de biraz bu denetimli serbestliğe benziyor sanki. Sanki bir sabah kendini teskin etmesen herkese saldıracaksın. Önce kendine. Kendinle barışıklığının yalanını sürdürmek için her gün kendine metiyeler düzmek. Ben böyle sözler söylüyorum kendime diyenleri pek içten bulmam. Ben kimi içten bulurum biliyor musunuz? Ben ne halt olduğumu bilmiyor muyum diyenleri. Üstelik bu içtenlik sadece başkaları için değil, kişinin önce kendine karşı içten olduğunu gösterir. Yani çevrenize güzel sözler söylemek için yardakçılığa kaçmayın ama e, hak ettikleri iltifatlar varsa da bunu onlardan esirgemeyin. Elbette kendinize de iltifat edin. Demin dediklerim popüler kişisel gelişim tuzağına düşmeyesiniz diye söylediklerimdi. Edin ama daha orijinal olsun. Yani ben değerliyim derken o değerin ne olduğunu söyleyin. Yoksa boş boş ben değerliyim demenin ne kıymeti var?
Annemin plakları.
Ölüm bile en kötüsü değildir bazıları için. Ölüm korkusu da. En kötüsü küçük düşmektir. Onurunu ve haysiyetini kaybetmektir. En kötü ceza budur. Birini diri diri gömmeye benzer. En beteri de kendine karşı küçük düşmektir. Ama bunun önüne her gün ben değerliyim diyerek geçilemez ki. Kendine değer katmak, kendine bu sözü söylemekle olmaz ki. Cümlenin içinde ayan beyan ortada işte. Kendine değer katmak. Nasıl yapacağın sana kalmış. Bunu yapabildiğinde yapmacık arkadaşlarının sana sen değerlisin demesine de ihtiyacınız olmayacak.
İçi boş yardakçılıklardan kurtulacaksınız. Ve bir gün üzerindeki tişörtü gösteren bir arkadaşınız, bunu hatırladın mı dediğinde, hatırlamaya çalışırken size bir akşam sende kalmıştım. Sabaha kadar dertleşmiştik. Sabah işe gideceğim. Gömleğim kırışmasın diye bu tişörtü vermiştin bana. Yıkayıp geri getiririm diye yanımda götürmüştüm. Geri vermek kısmet olmadı. Giydikçe giydim dediğinde, lafı mı olur? Beğendiysen senin olsun dediğinizde şu yanıtı verirse, hayır, beğendiğimden değil, bana yalnız olmadığımı hissettiriyor bu tişört. Elim gitmedi bir poşete koyup getirmeye. Anlatabildim mi? Çok mu duygusallık arayışı? Çok basit bir şeyi edebileştirmeye kasıyor algısı gibi bir şey mi? Siz bilirsiniz. Ama bence birinin kalbine dokunmak, sen ne kral arkadaşsın demekle olmuyor. Altında yatan hikayeyi ona anlatmak, bence iki kişiyi de mutlu ediyor. Hep podcastlerden hikayemi dinleyeceksiniz. Biraz da siz anlatın.
Annemin plakları.
Vaktiyle bir derviş berbere gidip, "Vur usturayı berber efendi" der. Berber dervişin saçlarını kazımaya başlar. Ve diğer tarafa usturayı vuracakken mahallenin kabadayısı içeri girer. Doğruca dervişin yanına gider. Başının kazınmış tarafına sert bir tokat atarak, "Kalk bakalım kel, kalk da tıraşımız olalım" diye bağırır. Dövene elsiz, sövene dilsiz olan, halktan gelen her şeyin haktan geldiğine inanan derviş sabreder. Fakat kabadayının tıraş esnasında dili durmaz. Sürekli alay eder dervişle. Kel aşağı, kel yukarı. Nihayet tıraş biter. Kabadayı dükkandan çıkar. Henüz birkaç metre gitmiştir ki kontrolden çıkan bir at arabası yokuştan aşağı hızla üzerine gelerek kabadayıyı altına alıp sürükler. Kabadayı oracıkta feci şekilde can verir. Berber dervişe bakar, sorar. "Biraz ağır olmadı mı derviş efendi?" Derviş düşünceli bir şekilde cevap verir. "Vallahi gücenmedim ona. Hakkımı da helal etmiştim. Ama gel gör ki bu kelin de bir sahibi var."
Sevgili anlayıcılar, bir bölümü daha tamamladınız. Umarım annemin plaklarına desteklerinizle ilgili bu duyurumu da dinlersiniz. Bağımsız ve sponsorsuz yayınlarıma ayırdığım zaman ve emek için YouTube'un katıl butonuyla ücretli üyeliklerinizi bekliyorum. Annemin plaklarına aylık destek seçeneklerinden bütçenize uygun olanıyla özel üye olabilirsiniz ya da süper teşekkür satın alarak bir seferlik destekte de bulunabilirsiniz. Annemin plaklarının bir nevi fahri sponsoru olan anlayıcılarımın adları, Videocast bölümlerimin ortasında ve sonunda jenerikte yazıyor olacak. Üye olduğunuz süre boyunca yayınladığım bölümlerde adlarınız hatıra olarak kalacak. Diğer ayrıcalıkları ve ayrıntıları YouTube katıl butonunun altında inceleyebilirsiniz. Çalışmalarımı sürdürebilmem için göstermiş olduğunuz ilgiye yeniden teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Annemin plakları.